Pek çok oyuncunun hayali olan Hollywood dünyasının adının her zaman duymuşsunuzdur. Sinema ve şölenin kalbi olan burası hakkında bilmediğiniz bazı şeyler olabilir. Aydınlık gibi görünen sektörün bilmenizi istemedikleri karanlık tarafı da var. Hollywood'un gerçeklerini duyunca çok şaşıracaksınız. Gelin Hollywood'un perde arkasında neler dönüyor hep birlikte bakalım. İşte Hollywood dünyası hakkında bilmediğiniz bazı gerçekler. on numara. Figüranlar. Casablanca filminin yönetmeni Michael Curtiz birkaç figüranın ölümünden sorumluydu. bin dokuz yüz yirmi sekizde yaşanılan bu vahşet uzun yıllarca saklandı. Casablanca filminin yönetmeni Michael, Nuh'un Gemisi filminde sel sahnesini gerçekçi çekmek istiyordu. Bu yüzden minyatürler yerine figüranlar kullanıldı. Uyarıları takmayan yönetmen figüranların başında buz gibi su döktürdükten sonra sel sahnesini gerçekleştirdi. Bu gerçekçi sahnede üzerlerindeki ağır kostümlerden dolayı hareket edemeyen üç figüran soğuğun da etkisiyle boğularak can verdi. Yıllarca bunun gibi birçok olay halktan gizlendi. dokuz numara. Eşcinsellik. Bu yıllarda artık tüm aktörler cinsel eğilimlerini özgürce ifade edebilse de bin dokuz yüz seksen beşli yıllarda o özgürlük söz konusu değildi. Özellikle halkın bazı mahalle kurallarının olması ve baskıcı toplum eşcinsellere sert tavır takınıyordu. Bunlara rağmen Randolph Scott ve Cary Grant gibi aktörler birlikte yaşamış ancak bunu toplumdan gizlemişti. Bunun sebebi ise eşcinsel aktörlerin filmlerine gidilmeyeceği için kaybedilecek paralardı. sekiz numara. Frank Sinatra'nın mafya gerçeği. Hayatı büyük bir başarı hikayesi olan Frank Sinatra İtalyan göçmeni olarak Amerika'da okul hayatına başlar. Sert bir çocuk olan Sinatra kavgaları yüzünden okuldan atılınca soluğu sokaklarda şarkı söyler ve ardından barlara çıkmaya başlar. Bu sayede şöhret basamaklarını tırmanan genç sanatçı aktörlüğe kadar yükselerek Oscar alır. Elbette o da kötü yerlerden geldiği için yer altında bağlantıları oluştu ve birçok işinde mafyayı kullanmaya başladı. yedi numara. Tacizci yönetmenler. Taciz Hollywood dünyasında pek çok skandallara neden olmuştu. Alfred Hitchcock de başarılı olduğu kadar tacizciydi. Modern korku sinemasına yön veren ve ikonik sahneleriyle dünyanın en iyi yönetmenleri arasında olan Alfred, sinema alanındaki dehası kadın düşkünlüğüyle doğru orantılıydı. Başarılı yönetmenin her filminde kadın oyuncularını taciz etmesi yaka silktiriyordu. Özellikle Kuşlar filminde Tippi Hedren'a takıntısı olan Alfred güzel oyuncuya bir türlü rahat vermedi ve onu zorlu bir sözleşmeye hapsetti. Hedren filmden sonra oyunculuğu bırakmak zorunda kaldı. Pek çok yönetmenin yaptığı tacizler sürekli gizlenmeye çalışılıyordu. Hala gün yüzüne çıkmayan pek çok taciz ve zorbalık vakası olduğu tahmin ediliyor. altı numara. Marvel filmleri.
Büyük bir çizgi roman yapımcısı ve dağıtımcısı olan Marvel sinema sektöründe geçtikten sonra birçok ünlüyü süper kahraman filmlerinde izlemenize neden oldu. Ancak Marvel filmlerinde bazı karakterler sürekli olarak değişiyordu. Bunun en büyük örneği Hulk karakteri oldu. Ekrandan onları hepimiz çok başarılı görüyoruz ancak Marvel kelimenin tam anlamıyla oyunculara cehennemi yaşatıyor. Oyuncularla imzalanan pek çok katı kurallar vardı. Tabii bu kurallara herkes uymuyordu. Bunun en büyük örnekleri ise paranın canı cehenneme diyerek filmleri bırakan Edward Norton ve Kenneth Branagh oldu. beş numara Ödüller. The Golden Globe ödülleri özellikle iki bin onda büyük bir adam kayırma yaparak tüm eleştirmenlerin hedef tahtasına konuldu. Özellikle tüm eleştirmenlerin yerden yere vurduğu başrollerinde Angelina Jolie ve Johnny Depp'in oynadığı Turist filmi ödül alınca herkes çileden çıktı. Birçok talk show'da eleştirilen ödüllerin yanı sıra Sharon Stone'un sahne arkasındaki jürilere altın saat hediye ederek satın aldığı da ortaya çıkmıştı. Kısacası ödül törenlerinde bu dünyanın hizmeti altında. Ünlülerin pek çoğu köle gibi yönetiliyor ve oynatılıyordu. Sonuç olarak şan ve şöhret olmasına karşın bu sektöre fazla dayanamayan ve aradığı huzuru bulamayan ünlüler intihar ediyor. dört numara Scientology'nin eli. Scientology'nin Hollywood üzerindeki etkisini duymuşsunuzdur. Örneğin Tom Cruise bu tartışmalı tarikatın üyesi olduğunu çekinmeden dile getirenlerden. Güçlü insanlardan oluşan bu tarikatın eli öyle uzun ki yapımcılar ve oyuncular Scientology tarikatına üye olmak için sıraya giriyor. Bir kez bu gruba giren oyuncunun artık sırtı yere gelmiyor. Tarikatın garip inanışlarına gerçekten gönül veriyorlar mı bilinmez ama birçok ünlü oyuncu, yapımcı ve yönetmen bu külte milyonlarca dolar bağışta bulunuyor. Tabii bu tarikatın amaçları bilim üzerine bir din oluşturmak. Özellikle ünlüleri kendilerine bağlayarak dikkat çekmeye çalışıyorlar. üç numara Uyuşturucu. Hollywood yıldızlarının uyuşturucu kullandığını duymak şaşırtıcı olmasa gerek. Özellikle de seksenli yıllarda oyuncular ipin ucunu iyiden iyiye kaçırmıştı. O yılların en büyük komedilerinden biri olan Büyük Şamata filminin uyuşturucu ve alkol için ayrı bir bütçesi bile vardı. Oyunculara bu ihtiyaçlarını karşılamaları için elden harcırah veriliyordu. Bu film sadece en çok bilineni. Uyuşturucu için ayrı olarak hazırlanan paralara milyon dolarları geçiyor. Bu da Hollywood'un her türlü batağa sokacak bir sektör olduğunu gösteriyor. iki numara Bill Cosby. Bir dönemin en gözde T V aktörlerinden Bill Cosby'nin otuz yıl kadar önce birçok kadını taciz ettiği iddiaları geçen yıl ortaya atıldı. Bu kadınların iddiasına göre hepsi de gençlik yıllarında tacize uğramıştı. Yani bin dokuz yüz seksenler ve doksanlarda. Aslına bakılırsa Cosby'nin tüm bu iddia sahiplerini taciz ettiği konusunda yeterli delil de yok. Eğer tüm bunlar kanıtlanırsa bu durum otuz yılı aşkın süredir saklanmış bir sır olarak tarihe geçecek. Bu işin bir yanı. Diğer yanı ise bu kadınların bu gerçeği açıklamak için neden bu kadar uzun zaman bekledikleri sorusunun cevabının bir türlü bulunmaması. bir numara Kararan Hayatlar.
Parlayan flaşlar, süslü yemek masaları, alkışlar ve para şöhretin getirdiklerinden. Peki ya götürdükleri? Judy Garland Hollywood'un bir genç kızın hayatını nasıl mahvettiğinin en açık örneklerinden. bin dokuz yüz otuz dokuz yapımı Victor Fleming filmi The Wizard of Oz ile bir anda kendini Hollywood'un ışıltılı dünyasının kalbinde kendine yer bulan, o dönem daha henüz on yedi yaşında olan oyuncunun trajik hikayesi de bu filmde birlikte başlamış oluyordu. Yapımcıların genç Judy'ye yüklediği aşırı fiziksel ve mental yükle birlikte M G M'in kendisiyle imzaladığı kontrat ile yıllarca bu firmaya hizmet etmek zorunda kaldı. Çok geçmeden kendini alkol ve uyuşturucunun kollarında bulan Judy, yirmili yaşların sonunda geçirdiği histeri krizleriyle akıl hastanesinde yatırılmıştır. Aşırı dozda ilaç alarak öldüğü bin dokuz yüz altmış dokuz yılına kadar pek çok kez intihara teşebbüs eden oyuncu, Hollywood'un yıktığı hayatlardan bir tanesi.